Hey! Dur!
Reyyan! Reyyan! Reyyan!
Kilitleyin kapıları ne olur. Aç kapıyı. Aç kapıyı dedim. Dur! Durdur arabayı. Dur dur!
Oh. Yeter! Yeter! Anlasana, gidemezsin hiçbir yere. Anla artık.
Bırak.
Çok şükür herkesten önce bulabildim sizi. Çok korktum aga, çok korktum. Herkes sizi arıyor. Azat öldüğünüzü zannediyor. Bizimkiler bulursa Reyyan'ı, Şadoğulları bulursa seni öldürecek Miran.
Fro, bize bir yer lazım. Kimsenin bilmediği, bizi bulamayacağı bir yer olsun.
Merak etme. Oraya gidiyoruz zaten.